Herkese merhabalar arkadaşlar. İmrenin Dünyası Parti Fikirleri konseptine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle yılbaşına sofralarınızı süsleyecek, adeta sofraların, sofralarınıza şölen havası katacak harika atıştırmalıklar yapıyoruz. Bunlardan birincisi tabii ki de ho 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 diye güzel kocaman gülümsemesi. Arkadaşlar Noel Baba hazırladık domateslerden. Bir diğeri de şöyle görmüş olduğunuz gibi harika görünüşüyle gerçekten çok ama çok tatlış oldular. Penguenlerimiz var ve arkadaşlar Noel Babamızın şöyle güzel bir şekilde çizmelerini sizler için çubukta Noel Baba çizmeleri hazırladım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk tarifimize başlayabiliriz. Masalarınızı süsleyecek çok güzel çubukta Noel Baba çizmeleri yapacağız. Bunlar için gerekli malzemeler çok ama çok basit. Sadece arkadaşlar şöyle sosislerim var. Biraz labne peyniri kullanacağım. Arkadaşlar küçük renk katmak için de dereotuna yararlanacağız. Yapımı çok ama çok pratik oluyor. Öncelikle şöyle sosisimizi alıyoruz. Burada arkadaşlar sosise verevli olacak şekilde şuradan kesiyorum. Bunu kestikten sonra dileyen olursa bu baş kısmını da kesebilir. Tam bir Noel Baba çizmesi gibi dursun. Bu arkadaşlar kestiğimiz kısmı şöyle görmüş olduğunuz gibi yan çevirip tam bir Noel Baba botu olacak şekilde yerleştiriyoruz. Burada gerekli olan bir diğer malzememizi söylemeyi unuttuk. Tabii ki de şişler olacak. Ben bunları birazcık masamda büyük durmalarını istediğim için şöyle uzun çubuklara yapacağım. Şimdi hemen aynı işlemi yanındakine de yapıyorum. Şöyle şuradan ideal bir şekilde kesiyorum. Şurası düz dursun. Hemen şu baş kısmını da kesiyorum. Ve arkadaşlar ben bunu hemen çevireceğim. Yapımı çok pratik oluyor. Bence büyük küçük herkes, sofradakiler buna hem şaşıracaklar hem de sofralarınızı renklendirmek için çok güzel bir alternatif. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim botlarım artık yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Şimdi bunların üzerine birazcık daha tam kardan, kardan adamı Noel Baba'ya benzetelim. Birazcık hemen püsküllerini yapacağım. Bunun için ben labne peyniri kullanıyorum. Arkadaşlar burada sıkma poşetinden de yararlanabilirsiniz ama benim evimde bulunan sıkma poşeti çok büyük olduğu için ben şöyle soslukların e, tepesini buzdolabı poşetine getirdim. Bunun yardımıyla sıkacağım. Çünkü burada ne kadar küçük olursa o kadar daha şık duracak. Şöyle hemen labne peynirimi bu hazırlamış olduğum sosluğumun içerisine boşaltıyorum. Şöyle şu kadar yeterli olacak. Hatta artacak bile. Ve arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi buzdolabı poşetimiz bu şekilde. Hemen şöyle şuradan bastırarak çok rahat bir şekilde bunu şekillendirmeye başlayabiliriz. Ben şu baş kısmına desen çizmek istiyorum. Tam bir Noel Baba e, botu olsun.
Şöyle bunu bir tanesini düz yapalım. Bir tanesini birazcık daha şekilli yapalım. Zikzaklı yapabiliriz mesela. Evet arkadaşlar, ben şöyle şekil verdiğim kadar bu hazırlamış olduğum aparatımla şekil verdim. Birazcık daha ince işçilik istediğim yerlerde, yerlerde de şöyle bir kürdanın yardımıyla güzelce ben çizimlerimi yaptım. Şöyle bir tanesi düz olacak şekilde, bir tanesini birazcık daha böyle e, püsküllü bir bot havası yarattık. Diğerine de şöyle birazcık daha fazla koydum. Çünkü arkadaşlar üzerine minik minik dereotlarından yerleştireceğim. Kullandığımın üzerine birazcık e, dereotuyla süslemek istiyorum. Hemen dereotlarımı küçük parçaya ayırayım. Ve arkadaşlar bu ayırmış olduğum küçük parçaları bir cımbız yardımıyla üzerine yerleştiriyorum. Bunu arkadaşlar yerleştirdikten sonra düz olan çok düz oldu. Ben buna da birazcık renk katmak istiyorum. O yüzden birazcık e, ufak bir kabın içerisine ketçap ilave edeceğim. Ve ketçapla birlikte üzerine minik noktalar yapacağım. Burada hayal gücü, yaratıcılık tamamen size kalmış. O yüzden istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şöyle hemen bir minik kürdanımın yardımıyla şöyle ketçaplardan alıp üzerine minik minik noktalar koyuyorum. Arkadaşlar şöyle benim güzel sosis çubuklarım artık hazır. Ben bunları masada nasıl isterseniz uzun böyle çubuklarda servis ettiğinizde çok daha şık durduğu için bu şekilde servis ediyorum. Sizler dilerseniz bunları minik kürdanlara da yapıp altına ekmek de koyup o şekilde de kanepe şeklinde de sunabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ikinci tarifimize geçebiliriz. Bu da gerçekten çok ama çok güzel oluyor. Sizlerle minik küçük penguencikler yapacağız. Bunun için gerekli olan malzememiz gerçekten çok az. Sadece arkadaşlar kullanacağım gördüğünüz gibi minik mozzarella topları, zeytin ve havuç. Bu üç malzemeyle mükemmel bir şey yapacağız. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Şöyle arkadaşlar havucumuzdan birazcık kalın bir dilim kesiyoruz. Şöyle. Burada arkadaşlar penguenimizin ayaklarını yapacağız havuçtan. Siz kaç tane e, penguen yapacaksınız o kadar kesebilirsiniz. Şöyle ben dört tane şimdilik yetecek. dört tane yapacağım. Havuçlarım yine burada kalsın. Ve arkadaşlar şimdi penguenimizi yapmaya geçmeden önce e, hemen zeytinlerimin içlerini çıkartacağım. Şöyle bir zeytin çekirdeği ayıklama aparatı var bende. Onunla zeytinlerimin içlerini, çekirdeklerini çıkartıyorum. Evet arkadaşlar şimdi zeytinlerimizin e, biz çekirdeklerini aparatla çıkarttık. Fakat arkadaşlar ben gövdelerini yapmak için bıçak yardımıyla ortalarını da yararak dört tane de ayrıyeten hazırladım. E, sekiz tane zeytinimizin çekirdeğini çıkarttık. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi top mozzarellalarımı bu ortasını arkadaşlar e, yarık şeklinde açtığımız zeytinimizin içerisine yerleştiriyoruz.
Şöyle çok güzel tombul bir e, penguen elde etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bir de burada penguenimizin kafasını yapacağız. Şu şekilde duracak. Ama öncesinde hemen ayaklarını kesmem lazım benim. Şöyle penguenimin üçgen şeklinde bir çıkıntı yapıyorum ve ayaklarını kesiyorum. Bu üçgenleri sakın ama sakın atmayın pengueninizin, çünkü burnu olacak arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben hemen penguenlerimin şöyle gövdelerini yaptım. Çok güzel göbekli göbekli penguenler oldu. Şimdi arkadaşlar ben hemen şöyle mozzarella peynirimin içerisinden güzelce kürdanımı geçiriyorum. Ve arkadaşlar bunun üzerine e, görmüş olduğunuz gibi sadece yarı kaçmayıp e, üzerinden içinden zeytinin çekirdeğini çıkartmış olduğumuz ayrı zeytinlerimiz vardı. Onları da yan tarafa alıyoruz. Ve bunları arkadaşlar pratik bir şekilde hemen hazırlamış olduğum havuçlarımın üzerine yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Bizim e, bu güzel penguenimizin burnunu yerleştirmemiz gerekiyor. Şöyle şuraya ben bir tane minik burun yerleştirdim. Burunlarımızı ayaklarından zaten kesip hazırlamıştık. Ve arkadaşlar bunun üzerine penguenimizi o kadar yaptık. Tabii ki de gözleri olmadan olmaz. Labne peynirinden şöyle iki damla dokundurarak gözlerini yapacağım. Evet arkadaşlar ben diğer tatlış penguenlerimi de tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok ama çok aşırı derece tatlılar. Bilerek arkadaşlar ben burada kürdanlarının boyunu kesmedim. Çünkü yerken kolaylık olsun. Şöyle pratik bir şekilde kürdanından tutup alabilelim diye. Bence bunu yemeye gerçekten kıyamayacaksınız. Çok ama çok tatlı duruyorlar. Şimdi hemen diğer tarifimize geçelim. Arkadaşlar şimdi diğer tarifimize geçelim. Bu tarifimiz de en az diğerleri kadar çok tatlı. Şimdi tombul tombul Noel Babalar yapacağız. Bunun için ben şöyle dört adet çeri domates kullanıyorum. Ben bilerek arkadaşlar çeri domatesleri seçerken böyle yeşil yeşil kalmasını istedim. Bu sefer de Noel Babamızın şapkasının pomponu yeşil olsun diye. Şimdi hemen bunun yapılışına geçelim. Şöyle arkadaşlar domateslerimizi e, çoğunu aşağıda olacak şekilde, üstlerden sadece kapak olacak şekilde hemen kestiriyoruz. Şuradan şöyle kestiriyorum ben. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacak. Ve bunun için arkadaşlar kullanacağım malzemeler neydi? Burada mozzarella peynirlerim vardı. Mozzarella peyniri ve arkadaşlar hazırlamış olduğum labne peyniri kullanacağım ben burada. Gözleri için de birazcık çörek otu kullanacağım. Bu mozzarella peynirimi yarıya bölüyorum. Çünkü benim Noel babam gerçekten çok tombul. Ve şöyle yarıdan sonra gözlerini yerleştiriyoruz. Bunun arkadaşlar gözlerine minik oyuklar açabilirsiniz isterseniz. Bu minik oyuklara da güzel bir şekilde çörek otlarını yerleştireceğiz.
Şöyle ben gözlerinin çukurlarına çörek otlarını yerleştiriyorum. Burada isteyen olursa peynirlerini içerisine yerleştirmeden önce de direkt çörek otlarını saplayabilir. Evet arkadaşlar, ben şöyle gözlerini de yerleştirdikten sonra Noel Babamın sakalını yapmaya çalışıyorum. Labne peynirimle bir kürdan yardımıyla arkadaşlar şöyle aşağıya doğru Noel Baba'nın o kocaman gülüşü ho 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 deyişini şöyle ben üçgenimi uzatarak hemen sakalını yapıyorum. Bu arada arkadaşlar bir püf noktası daha vermek istiyorum. E, tabağa koyduğunuzda domatesinizin düz durması için ben çeri domatesinin altından ince bir şerit şeklinde kestim. Bu da sizin aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar bu Noel Babamızın tabii ki de şapkasının etrafını da aynı şekilde labneyle geçip. Evet arkadaşlar, ben şöyle diğer Noel Babamı da hazırladım. Sadece son bir dokunuşu kaldı. Şöyle tepesine güzel bir pompon yapalım. Sanki pomponla kar yağmış gibi de olsun. Şöyle şu şekilde. Bunlar da gerçekten çok ama çok tatlı oldular. Bunları da arkadaşlar hemen penguenlerimin yanına alıyorum. Evet arkadaşlar, benim birbirinden tatlı üç kolay ve pratik atıştırmalıklarım hazır. Bunları sofraya koyduğunuzda gerçekten ev halkını büyüleyeceksiniz. Birincisi ne yapmıştık? Sizlerle birlikte çok güzel Noel Baba'nın çizmesini yaptık arkadaşlar. E, sosis çubukta Noel Baba çizmesi yapımı saniyeler alıyor ama görsel bir şölen yaratıyor. Onun dışında şöyle görmüş olduğunuz gibi çok sevimli mini penguenler yaptık. Bunu da yine çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz ve ho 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 diye güzel gülümsemesiyle, kocaman ağzıyla güzel bir Noel Baba yaptık. Benim bugünkü tariflerim bu kadardı. Bu üç tarifim arkadaşlar yılbaşı mezeleri serimizin ikinci bölümüydü. Ve şimdi yılbaşı mezeleri serimizin üçüncü bölümünde bunlardan daha da güzel, çok güzel, çok hoş sizlere yine sunum önerilerim olacak. Eğer ki arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz aşağıdan beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanınızı açıp üçüncü bölümden direkt sizin haberdar olmanız için bildirim çanı aktif hale getirmeyi ve arkadaşlar bu güzel tarifi sevdiklerinizle paylaşarak onların da masalarına eğlenceler ve gerçekten çok hoş görsel şov sunumları yapmalarını sağlayarak onları da mutlu etmeyi ihmal etmeyin. Bugünlük bu kadar. Hepinize mutlu seyirler diliyorum.